Sen artık gidebilirsin. Sana ihtiyaç yok.
Sen mi karar vereceksin ne yapacağıma?
Ben bir ömür boyu senin yanında olacağım.
Her şeye varım.
Tamam, tamam, tamam.
Sırf seni cezalandırmak için sevmediğin biriyle evlenme bence.
Belki de seviyorumdur Zeynep.
Evet, Hudutsuz Sevda'nın ikinci sezonunun en bomba bölümünü izledik. Dizi üçüncü bölümüyle kalp ritimlerimizi zorladı. Fikret'e olan son sahne şarkıyla da birleşince tüyleri diken diken etti. Ne kadar da o sahnenin tadını alsak da izleyici için sonuç önemli. Peki Fikret Leto öldü mü? Zeynep ile Halil İbrahim aşkı bitti mi? İki şok analizimi sizlerle paylaşacağım. Didem neden Leto'ların evini bastı? Zeynep ile Kaan'ın araları bozuluyor mu? İskender neden Ayşe'yi kullanıyor? İskender amacına ulaştı mı? Ve Dursun Fikret'e yaptıklarının cezasını çekecek mi? Bu soruların ve çok daha fazlasının cevabını az sonra alacaksınız. Videoyu dikkatlice ve sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Bu arada Hudutsuz Sevda'da tansiyonlar yükseliyor. Beklediğimiz aksiyon ve racon dolu bölümler geri döndü. Aynı şekilde bomba analiz videolarımız da gelmeye devam ediyor. Dahası için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yılbaşına kadar yüz bin abone hedefim var. Desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Evet, öncelikle Fikret mevzusundan başlamak istiyorum. Fikret senaryosu için senariste yakınmak istiyorum. Bir adamı bu kadar mert yazıp da aynı şekilde bu kadar saf yazmayı nasıl başarıyorsun? Adam bir şey düşünüp çelik yelek yer sandık. Hiçbir şekilde tek başına korumasız yola çıkıp bir de düşman tarafından taranmayı başarıyor. Ulan halo kendini yırttı. Masada ne dedilerse he de dedi. Üstüne evden çıkma dedi. Ne dediyse tersini yaptın. E bu kadarı da olmaz canım. Neyse, sonuç olarak adam vuruldu. Kan da aktı. Yediği kurşunları saymaya çalıştım da maalesef sayamadım. Çünkü bayağı bir yedi. Afiyet olsun demek şart. Şaka maka kötü vuruldu ama orada ölmeyip hastaneye kaldırılmış olması bence durumu kurtarıyor. Yani Fikret'in orada hemen ölmeyip hastaneye kaldırılmasından anladığım Fikret ölmeyecek. Bir de ölseydi fragman gelmezdi bence. İzleyici biraz meraklandırırlardı ama zaten izleyici heyecan ve gerilim dozunu son bir haftadır gelen fragmanlardan ve bölümün son yarım saatinden fazlasıyla aldı. İlk bir saati boş verin ama son bir saat fenaydı. Hele son yarım saat çok çok hızlı geçti. Genelde zaten Hudutsuz Sevda bölümleri böyle oluyor. Evet, Fikret ölmedi ama hastanede belli ki büyük sorun çıkacak. Öncelikle Fikret hastaneye kaldırıldıktan sonra Kaan hastaneye gelip bir de Halo ile Zeynep'i görünce çıldırıyor. Halo'ya oradan gitmesini söyleyecek. Bir de üstüne saldırıya uğrayanın kendi kaynı olduğunu dile getirecek. Evet, damat ama hain damat. Ve Halo da Fikret de biliyor ama Zeynep bilmiyor. Gerçi bilip bilmemesi de bir şeyi değiştirmiyor. Halo görünene göre onu reddediyor.
Şimdi ona geleceğim. En son Kaan'ın Halo ile konuşmasına kalmıştım. Kaan Halo'yu yollamaya çalışırken Zeynep araya giriyor. Kaan da Zeynep'i bir kenara zorla çekip konuşmak istiyor. Halo orada tam müdahale edecekken Oğuz onu tutuyor. Halo'nun Oğuz'u daha fazla zorlamamasının nedeni de aslında Zeynep'in orada Kaan'ı reddetmemesi. Kaan onu çekiştirince Zeyno da gidiyor. Halo da o yüzden daha fazla zorlamıyor. Zeynep ile Kaan büyük tartışacaklar. Bu tartışmanın dozu çok büyük olacak ve devamında Leto'ların evinde de tartışma sürecek. Bu arada Didem'le evi basıyor. O mevzuyu da pazar günkü analizde konuşacağım. Çünkü bu videoda konuşacak mevzu çok. Halo Zeynep'e sinirlenecek ve kararını bir kez daha açık açık belli etmek için Zeynep'in yanında yüzüğü Didem'e takmak isteyecek. Yüzüğü takıp takmamasını tam anlayamadım. İşin devamında Didem de Zeynep'in evini basıyor. Orayı boş verelim de pazar günü konuşuruz. Buradaki asıl mevzu Halo neden Didem mevzusunda böylesine ısrar ediyor. Aslında Halo Davut'u öğrendi. Son bölümde Oğuz Osman'dan duyduklarını Halo'ya gidip anlattı. Bak Halo, sen Kaan'ın boğazını sıkarken Davut da arkamdan silahı çekmiş. Eğer Kaan'a bir şey yapsaydın seni indirecekti dedi. Halo da şüphelerinde haklı çıktığına dair bir bakış attı. Belli ki Davut'un hain olduğunu tam olarak öğrenince bir de Davut'un habire Didem'i zorbalayarak Halo'ya yanaşmasını istediğini anlamış. Halo Davut'un bu yaptıklarını anlayınca aslında Davut'a da istediğini veriyor. Madem düşmanım bunu istiyor, ben de istediğini vereyim mantığıyla gidip Didem'e yüzüğü takıyor. Aslında buradaki amacı düşmanın istediğini yapmak değil. Buradaki amaç düşmanın başardığını sanması. Yani Halo düşmana sahte bir zafer verip ardından düşmanın amacını öğrenmek istiyor. Aslında o amacı bilse de İskender'in arkasındakileri bilmiyor. İşte böyle böyle de Davut'un ne yapmaya çalıştığını ve İskender'in arkasında kimlerin olduğunu öğrenmeye çalışıyor. Orada yüzüğü takmasının nedeni hiçbir şekilde Zeynep değil. Zeynep'e inat olsun diye de yapmıyor. Zeynep fragmanda diyor ya, bana inat kimseyle evlenme diye. Ha işte Halo kimseye inat yapmıyor. Sadece Zeynep'in gözü önünde yüzük takmak istemesinin nedeni de Zeynep'in oraya zorla gelmesidir. Zeynep aşkını geri kazanmak için Halo istememesine rağmen oraya geldi. E Halo da haliyle yüzüğü çıkarıp Didem'e takmak istedi. Meselenin özü bu. Eğer o yüzüğü Didem'e orada takarsa bilin ki Halo ile Zeynep mevzusu uzun bir süre kapanır. Yani kaç bölümdür izlediğiniz gibi bir Halo Zeynep'in peşinde koşar, bir Zeynep onun peşinden koşar falan gibisinden şeyler artık olmayacak. İşler rayından çıkacak. Bu arada video başında dediğim iki seçeneği de sizlerle paylaşayım. Sezonun ilk bölümünde Halo ile Didem'in ilk gecesi olarak izlediğimiz o sahnede Zeynep'in gördüğü sahne var ya. Ha işte o sahnede iki seçenek var. Eğer Halo Didem'le yattıysa o iş olmuş demektir.
Bu işin geri dönüşü yok demektir ve belli ki çocuk gelecek demektir. Tüm bunları yapmasının nedeni de Didem'e güvenmesi demektir. Yani velhasıl Didem'e güveniyor, Davut'un onu kullandığını biliyor ama Didem'in bu işte olmadığını biliyor demektir. Bu ilk seçenekte. İkinci seçenekte ise Halo Didem'le o gece yatmadı. Bu yüzük mevzusunu da böyle herkesin içinde göstere göstere yapıyor ki düşmanı zafer sarhoşluğuna uğratabilsin. Tabi Didem'le yatmaması da her şeyi evet gibi gösterip ardından Didem'e de güvenmiyor anlamına gelir. Didem'e güvenmiyorsa da Zeynep'le birkaç bölüme tekrardan olacağı anlamına gelir. Peki sizce Halo o gece Didem'le birlikte oldu mu? Evet, o gece oldu ya da hayır o gece olmadı diye yorumlara inip yazın. Detay vermeyin, zaten videoyu izleyenler biliyorlar. Bu arada Dursun Fikret'i öldürmek istedi. Fikret ölsün ya da ölmesin Dursun her türlü bu yaptığının cezasını çekecek. Fikret ölsün ya da ölmesin İskender her türlü bu olaydan karlı çıkacak. Yani velhasıl olacaklar belli, olan belli. İskender aileyi birbirine katmak istedi ve kattı. Masa da birbirine girdi. Artık İskender lider olma yolunda ilerliyor. Ama lider olması kolay değil. Masa reisi hala Fikret. Artık ayaklandıktan sonra daha detaylı analiz yapacağız. İskender Ayşe'yi de yanına çekiyor. Amacı ise tamamen Ayşe'yi kullanmak. Çünkü Fikret ölse de ölmese de Ayşe İskender'e lazım. Bunun detayını da pazar günkü videoda paylaşacağım. Fikret'in vurulması üzerine Zeynep'in gözünden yaş gelmemesi ve hala hastanede Fikret içerideyken Halo ile bu mevzuları konuşması hoş olmamış. Her iki tarafın da hatası var, kabul ediyorum. Halo da çok yanlış yaptı, Zeynep de çok yanlış yaptı. Meseleyi başlatan Zeynep'ti ama Halo da devam ettirdi. Derler ya, her iki ucu da düğüt değnek. Bu defa lafı söylemeden sansürledim. Bazen söyleyip sansür koyunca yorumlarda kızanlar oluyor. Ama ben artık bu ikisi hakkında yorum yapmayı bıraktım. Kim haklı kim haksızdan öte ne olacağını konuşacağım. Bilginiz olsun, haklıyı haksızı siz izleyici olarak zaten yorumlarda belirtiyorsunuz. Kararım hakkında da anlayışınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Bu arada senaryo büyük, raconlar da büyük, e, aksiyon gerilim de büyüyor. Bölüm de efsaneydi. Bunun devamı daha da sürükleyici bir şekilde geliyor. Velhasıl anlayacağınız ortalık tarumar oldu. Takipte kalın. Süleyman kardeşiniz haftada üç dört analiz videosuyla ve onun yanında bölüm sonunda yaptığı canlı yayınlarla burada sizlerle olacak. Siz yeter ki destek verip izlemede kalın. Şimdi de geldik reyting sonuçlarına. Reyting sonuçlarını ekranda görüyorsunuz. Dizi Total grubunda, yani en önemli grupta birinciliği çok az bir farkla kaçırdı. Ama bu bölümde olduğu gibi yeni bölümde de heyecanlı sahneler izlersek haftaya reytinglerde birinci sıraya gelebilir. Eğer totalde birinci sıraya giderse dizinin ömrü uzar. Bu hafta yaptığınız gibi diziyi televizyondan izleyin. Önümüzdeki haftada maç olmadığı için reytinglerin aynı şekilde artacağını düşünüyorum. Total dışında diğer iki grupta da aynı şekilde bir artış olursa çok daha iyi olur. Bakalım neler olacak, izleyip göreceğiz ama geçen hafta reyting analizinde söylediklerimin nasıl gerçekleştiğini de görmüş oldunuz. Evet, yeni bölüme dair konuşamadığım birçok konu var. Devamını da artık hem pazar günkü videoda hem de fragmandan sonraki analizimde konuşacağım. Bu Disney Plus olayını da konuşacağız. Anlamadığınız ya da merak ettiğiniz konuları yorumlara yazın ki cevabını diğer videolarda vereyim. Bu video bu kadardı. Pazar günü yeni videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.